Ben bir savaştayım. Hislerimi gösterme lüksüm yok.
Özelde Hakan Fidan olarak, bir baba olarak hissiniz ne?
Ben bir savaştayım. Hislerimi gösterme lüksüm yok.
Çok önemli o.
Komutanım, e, ben bir savaştayım. Hislerimi gösterme lüksüm yok dedi ki Suriye'nin kuzeyindeki tüm gelişmeler, yani kiminle savaş içerisindeyiz anlamayanlar için belki siz de birkaç bir şey söyleyebilirsiniz.
Şöyle, şimdi buna birçok başlık açabilirsin. Örneğin küresel ve ulusal iki kanat. Mesela Trump'tan bir örnek verdik. Oradan devam edeyim.
Hı hı.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bir konuşma yaptı Trump zamanında. Ee, bana göre rüştünü gösterdiği olaylardan biriydi. Mike Pence ile Pompeo böyle oturuyorlar. Trump uzun bir konuşma yaptı ve sonunda onların gözüne baka baka şu cümleyle bitirdi. Unutmayın ki dedi, dünyada dedi olacak dedi, olan dedi savaşı küreselciler değil ulusalcılar kazanacak dedi. O anlayan öyle bir tarihi cümle ki.
Hı.
Şu an dünyada olan mevcut bu. İki yapı savaşıyor.
Hı.
Küresel ve ulusalcılar. Şimdi paralel dediğin yapı küreselcilerin dünya genelinde kurduğu ağ bize dahil.
Hı hı.
Ulusalcılar da bu ağa karşı savaş verenler.
Bence ulusalcı tanımı doğru değil. Yani milli demek daha doğru.
Olur. Yani ben ulusalcı e, çok dillendirildiği için ulusalcı diye bir başlık açtım.
Yani ulusalcı çizgi çok daha farklı bir çizgi.
İster milli de ister e, şu,
Trump'a da yerli ve milli mi diyelim? Yani kendi açısından.
Yok ya, ona ulusalcı diyebilirsiniz ama Türkiye'deki kavga e,
Ha, evet, doğru.
kendi
milli ve yerlici bir damarla e, batıcı anti şey e, emperyalist kavga
Hı hı.
Trump için kendi ülkesine aynı başlığı açabilirsin.
arası.
E, yani oradaki verdiği savaş. Şimdi bu savaş da şu ana kadar o paralel yapıyı yıkan ve gerçekten de hani o mazlum kanadın, insanlığın umudu olarak savaşan tek ülke Türkiye. Bak Rusya düştü pençesine, can çekişiyor.
Hı.
Diğer coğrafyalar aynı şekilde. Ve hepsinin de ümidi, umudu Türkiye. Şimdi biz bu savaşı böyle basite indirgiyoruz. İşte P K K ile bir terörle mücadele. D A E Ş'la, FETÖ'yle bir mücadele. Hı. Değil kardeşim, sen orada alenen ve resmen o küresel dediğin o geniş çaplı yapıyla savaşıyorsun ya. Amerika, İngiltere, Fransa, Almanya şu an koçbaşı olan ülkeler. Şimdi bu dev yapıyla bir savaşı görmez, işi lokal P K K ile terörle mücadele diye okumaya kalkarsak yanlış yaparız. Şimdi Sayın Fidan'ın hani bizim zaman zaman ekranlarda dillendirdiğimiz, kardeşim burada bir mücadele, terörle mücadele aslında arka planda büyük bir savaşın e, göstergesi. Bunu görün.
Hı.
Biz bu yapıyla mücadele ediyoruz derken e, bu emperyalist cephelerle de savaşın içindeyiz. E, vurgusuna en kuvvetli destek işte bu Sayın Fidan'ın kullandığı cümleden geldi.
Diyor ki biz aslında tekil konuşsa da devleti kastediyor. Biz devlet olarak bir savaşın içindeyiz diyor. Bakın Filistin konusunda e, Filistin'i, Gazze'yi savunan ikinci ülke göstersene Türkiye gibi. Bak her anlamda. Devletin gittiği her ortamda, hı hı. iklim konferansı ya, orada bile Filistin, Filistin, Filistin. E şimdi şer cephenin kanadına geç, bir bak ya bir Türkiye var. Sürekli senin oyununu bozmaya çalışıyor. Oradan görünen manzara bu. E yine aynı şekilde terör üzerinden dünyayı dizayn gibi bir yapıyı tesis etmeye çalışıyorsun. Hmm. Gene orada da karşına çıkan aynı ülke. Mevcut düzeni, Orta Doğu'da dönen oyunları, fırıldakları sonlandırmak isteyen ülke gene Türkiye. Türkiye'nin de işte bulunduğu pozisyonda Sayın Erdoğan başkomutan ve ekibi. Şimdi bunların yürüttüğü savaşı biz ülkece görmezsek meseleye farklı açılardan yaklaşırız, bakarız. Bak B K meselesi diyoruz, onu bile anlatmakta zorluk çekiyoruz. Ne alakası var B K meselesi? Ya kardeşim, senin yanı başında olan olaylar, Suriye'si, Irak'ı, yukarısı, aşağısı, Kafkas'ı.
Bu şey gibi P Y D bize mi saldıracak gibi bir cümle sarf etmeye benziyor.
Heh, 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 bravo. O kesim kasıtlı ve bilinçli işi küçültmenin, lokalleştirmenin, böyle basit indirgemenin derdinde. Ben biliyorum niyetlerini. Ama Sayın Fidan gibi, Sayın Erdoğan gibi devlet gönüllülerinin de, bu işin bayraklarını yapan savaşçıların da derdi olanı göstermek millete. Hmm. Ben bir savaştayım derken orada dediği gibi illa kılıç kalkan fiili bir savaşı görmeyeceksin. Psikolojik savaşı var, algısı var, ekonomik savaşı var, siyasi savaşı var, bel altından istihbarat savaşları var. Bak istihbarat savaşlarını bugün dünyada yaşamayan ülke yok. Biz görmüyoruz, bilmiyoruz ama kıyamet kopuyor alt tarafta o görmediğin yerde.
Yani hariyeci, hariciyemizin başının e, böyle bir cümle sarf etmesi öyle boşu boşuna değil.
Ya bak çok hani üzerine var ya saatlerce konuşulur. Bu
Bir de sırf Hariciye'nin başını değil, uzun yıllar Milli İstihbarat Teşkilatımızın başında olan
Tabii milli, evet, evet doğru.
heh.
değerli bir isim.
Orada her çıkan ağızdan kelimeyi bir alıp süzgeçten geçirip üzerine konuşulması gerekir. Ne demek istedi diye. Ben mesela Sayın Erdoğan'ın bugüne kadar Hamas'ı tek kelimesini duymadım. Orada bir kelime vurguluyor. O kelimenin altına kitaplar yazarsın. Şimdi heh, heh,
Kuvayi Milliye dedi daha ne, ne desin yani? İçimizdekiler bundan rahatsız oldu ciddi anlamda ama yani.
heh. Gazze'nin bak Gazze'de olanın Anadolu'nun savunmasının oradan başlamayacak, başlayacak olacağını görmeyecek kadar kör müsünüz dedi. Al Suriye'nin dibine dayandı.
Hı hı.
E bunu yaklaşık bir ay önce Sayın Erdoğan dillendirdiğinde niye başka yerlere çekiyordunuz? Ya bir devlet aklı var, bir orada bir istihbari akıl var, bir gören göz var. Dolayısıyla mesela e, Filistin-İsrail konusunda yaşananlar, ya bugüne kadar ambargoyu uygulayan, bütün ticari ilişkileri kesen Ve dünyada da bunu bir kampanya dönüştürmeye çalışan ülke Türkiye.
Hı hı.
İçimizden bazı borazanlar vay onu aldı, vay bunu sattı. Başkasının ağzıyla iş yürütmeye çalışıyorlar.
İstihbarat savaşı bu.
Gaz, Gazze tünellerini ilk kazan bin dokuz yüz on dört yılında Osmanlı askeridir.
Hah.
İşte.
Geldi e, zilin sesi.
O tarihi derinliği bilmeden, o tarihi derinliği bilmeden konuşmak yakışık almaz.
Onun için <laughs>
Ve İzzettin El-Kassam da Osmanlı'nın subayıdır ya.
Komutanım.
ya Zengi Türkleri yani o süreçte oraya sahipsine yerleştirilenleri şu an Arap, Arap olsa ne olur? Şimdi genele baktığın takdirde işte e, hani kılıf o, işte demokrasi vesaire gibi artı DEM Parti'ye verilen önem gibi e, bir resim ortaya çıkıyor ama ben işin arka planında hani o e, az önce konser bölümünde resmetmeye çalıştığımız çekişmenin e, burada da yaşandığı kanaatindeyim. Şimdi İmamoğlu'nun da sürekli olarak kendini bir öne çıkarma, e, işte Cumhurbaşkanlığı yarışında e, hani partinin adayı benim havası yaratma derdi var. Bunu her fırsatta e, yineliyor ve değerlendiriyor e, her türlü oluşan ortamı. E, Mehmet Metiner abinin ifade ettiği, hani Özgür Özel partisinde iktidar ama muktedir değil sözü tam burada işte gene karşına çıkıyor.
Kesinlikle.
Bu bir değil, iki değil ha. Yani bunun gibi daha birçok örnek var. Başkanı mı bu mu dediğin. E, hatta biz bu stüdyoda bunu tartışmıştık, öyle hatırlıyorum ben. Bir açığa çıkan bir gizli toplantı vardı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun başkan olduğu dönemde. Orada o toplantıda Özgür Özel'in sığıntı bir şekilde bir kenarda oturduğu, İmamoğlu'nun da toplantıyı yöneten o masanın hamisi, abisi pozisyonunda sergilediği fotoğraflar vardı. Cüneyt hatırla.
Hı hı.
O zaman da hatta ben şöyle bir e, başlık açmıştım. Biz bu örneği FETÖ'de gördük. Yani e, bir bekçinin emniyet müdürüne talimat verdiği veya işte P K K'da gördük. Bir belediye çalışanının başkanı tokatladığı. Bu nasıl bir manzara? C H P gibi bir yapının içerisinde hmm. diye sorgulamıştık. Aslında onun her an her yerde karşına çıktığı günler ve kareler yaşıyorsun. Mesela e, Özgür Özel, yani genel başkan partinin her şeyinden sorumlu. Biz böyle gördük. E şimdi böyle bir durumda hiç ilgilendirmediği halde bir anda İmamoğlu'nun onun önüne çıkacak şekilde pozisyon almasını nasıl izah edeceksin? Yani burada da öyle. Sayın Özgür Özel doğru ya da yanlış eleştiririm ama neticede e, bu olaya ilk refleks gösterenlerden. Peki İmamoğlu hangi sıfatla sahnede yerini alıyor?
Şimdi buna böyle alt başlıklar sıraladığın zaman diyorsun ki bir dakika, bu işin arkasında öyle yok demokrasi deme destekten başka bir niyet var. Bunu görüyorsun. E şimdi benim gördüğüm manzara e, Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde aday konusunda, adaylık konusunda yarışın giderek kızıştığı, bunun artık hani mızrak çuvala sığmayacak şekilde de gün yüzüne çıktığı günlerden geçiyoruz.
Hı hı.
Ve bunlar
Pazartesi Salı günü mesela Mansur Yavaş'ı da Mardin'de görebilir miyiz?
Mansur Yavaş'ın ben öyle bir yola tevessül edeceğini ihtimal vermem. Ee, zaten Mansur Yavaş'a bana göre İmamoğlu'nun önüne geçiren, bu konuda daha avantajlı duruma getiren de o. Hmm. Yani İmamoğlu'nun ee,
Gitmez yani, her halükarda gitmez diyorsun.
gitmez. Ben gideceğini hiç tahmin etmiyorum. İmamoğlu'nun e, son zamanlarda yaptığı artık kendi parti tabanında da çok ciddi eleştiriliyor. O farkında değil. Sürekli kan kaybediyor.
Ne konuda eleştiriliyor?
İşte çok böyle aktif öne çıkar. Hani böyle hiçbir değer yargısı tanımadan herkese hançerleyecek mantıkta bir süreç yürüttü. Ya düşünebiliyor musun? Sen aynı partinin iki belediye başkanısın. Biri Ankara, biri İstanbul. Ve el altından bir takım işte servis haberlerle karşıdaki kendine rakip gördüğün kişinin arkasından kuyu kazıyorsun. Aynı zamanda partinin de ateş atıyorsun.
Hı hı.
Şimdi bunu senin benim gördüğümü Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmen tabanı görmüyor mu zannediyorsun? Ve bu işte görülenler haneye, karneye yazıldığında İmamoğlu çok ciddi kan kaybediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde şu an en az dört beş başlı bir e, yapı kıyasaya çarpışıyor. Mansur Yavaş ve ekibi, İmamoğlu ekibi, Kemal Kılıçdaroğlu yaban atma. Kemal Kılıçdaroğlu e, bu durumları fırsata elbette.
Bir dönüş fırsatı mı Kılıçdaroğlu için bu?
Ya zaten Kemal Kılıçdaroğlu havlu atıp kenara çekilmiş falan değil. Büro çalışmaları, e, parti içinde faaliyetleri devam ediyor.
Ama ben artık siyaseten bir şey yapacağını sanmıyorum.
Hayır, ben illa bir iddiası olur olmaz bak orasına değilim.
Yani. Hı hı.
Neticede bölünmüşlük var mı?
Yani tüm bu şeyin içerisinde bir fırsat kolluyor olabilir.
Var. Hayır, aynı zamanda bir siyasi gücü de devşirmeye çalışıyor. Mesela son yapılan iki tane kritik seçim vardı Halk Partisi'nin kendi içinde.
Hı hı.
İkisini de Kılıçdaroğlu'nun kadroları kazandı diye söylüyorlar. E şimdi bu aslında parti içinde de bir ağırlığın olduğunu gösterir. E bununla birlikte işte muhalefet edenler, bir de dur bakalım rüzgar nereden esecek, nereye yatacağız diye pusuda bekleyenler. Baktığın takdirde hani Halk Partisi'nin gerçekten hiç de hayırlı bir yolda olmadığını net görüyorsun. E şimdi Mardin'e gittin ki Ahmet Türk'e e, Sayın Bahçeli'nin de e, sözleri var hı hı. sarf ettiği. Orada e, İmamoğlu olarak hangi sıfatta gittin, neyi ispat etmeye çalışıyorsun ve işin neresindesin? Bunlarla ilgili herhangi bir şey yok.
Ya Türkiye Belediyeler Birliği Genel Başkanı
Yani
Yani o başkan sıfatıyla her yerde onu öne sürüyor da.
sıfatıyla
açıklamasında diyor, diyor ki yani encümenimiz diyor.
Yani e, onu hep öne çıkardı şu son olaylarda.
bir de Ahmet Türk şeyde, o yönetimde zaten.
Evet, evet.
Ee, Türkiye Belediyeler Birliği'nin yönetiminde.
Encümen üyemizi ziyaret ettik diyor.
Mehmet abi o e, sıfatı çok kullandı bu olayda. Ama ben o niyette gittiği kanaatinde asla değilim. O onun e, işin kılıf tarafı.
Arka planda o parti içinde
Bir de şey de var aslında, bilmiyorum, o görüntüleri de görseydik ciddi bir konvoy da oluşturulmuş yani, yani Ekrem İmamoğlu'nun Mardin'e giderken.
Yani Ahmet Türk için bence <clears throat> bence Ahmet Türk için şöyle bir parantez açmakta yarar var.
bir gövde
Yani acizane nacizane Sayın Bahçeli de çok anlamlı bir biçimde böyle bir parantezin içine Ahmet Türk ismini yerleştirdi.
farkındayım.
Yarın başlayacak, başlaması muhtemel. İnşallah temenni ettiğimiz Sayın Bahçeli'nin de, Cumhurbaşkanımızın, hükümetimizin de, bütün Kürtlerin de beklediği bir süreç ortaya çıktığında e, Ahmet Türk gibilerin çok anlamlı katkıları olacak.
Önemli bir rol mü oynayacak?
Onun için e, biraz uhuletle ve suhuletle
Hmm.
Yo, beklemekte fayda var. Ben yani Sayın Bahçeli'nin o çıkışı boşa yaptığı kanaatine değilim.
beklemekte yarar var.
Ee, dediğim gibi ben her daim söylerim.
Yani Sayın Bahçeli'nin uzattığı eli ilk önce sıkacak olanlardan birisi midir diyorsunuz?
Yani Ahmet Türk e, sevilen sayılan e, şeydir. Bizim Kürtlerin de tabii ya bizim Kürtlerin e, her kesimin nezdinde de Rusipi diye
Sayın Bahçeli şey demişti, Kürt ağası demişti değil mi? Öyle demişti.
Ben o mesajı e,
e, şey bilinen bir isimdir ve hiçbir zaman da silahtan, şiddetten yana olmamıştır. Yani doğru oturup doğru konuşmak lazım.
Hı hı.
Yani P K K ile olan iltisakı bilinir. O sosyoloji üzerinde siyaset, bütün bu siyaseten eleştiriler ayrı bir şeydir ama Ahmet Türk'ün silahtan, şiddetten, terörden yana olduğunu söylemek siyaseten hilaf-ı hakikat olur.
Hı hı.
Umarım ve dilerim başlayacak olan süreçte Ahmet Türk anlamlı katkılar sunar. Dolayısıyla biraz süreci beklemekte yarar var.
Peki. Hı hı.
Olup biteni izlemekte yarar var.
ben zaten işin o tarafında hiç değilim. Sayın Bahçeli'nin her söylediği kıymetlidir benim için. Muhakkak bir maksadı, bir manası vardır. Ki ben Mehmet abiyle o konuda aynı fikirdeyim. Yani ileride e, olumlu anlamda tavır alacak e, kişilerden biridir ki Sayın Bahçeli e, bu konuda bir vurgulama yapma ihtiyacı hissetti. Ben orada esas vurgulamak istediğim hadise şu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu süreçte kendini getirdiği nokta ve İmamoğlu'nun bu konudaki tavırları. Esas bunun üzerine biraz bana göre Cumhuriyet Halk Partiler kafa yormalı, e, biraz fikir tartışmasına girmeli.
Hı.
Çünkü e, ben bugünlerin iyi günler olduğu kanaatindeyim Halk Parti'nin.
Hı.
Önümüzdeki günlerde özellikle bu Mansur Yavaş ve İmamoğlu çekişmesinde daha üst perdeleri biz görebileceğiz. Çünkü gidiş onu gösteriyor. Mesela hatırlarsanız bir e, kurultay toplantısı vardı. İmamoğlu orada bir saate yakın bir konuşma yaptı. E, Mansur Yavaş'ı da lütfen çağırdılar.
Kapalı çevrim içi.
O da o konuda takdir ederim yani hiç lafı esirgemeden direkt kitabın ortasından konuştu. Bilseydik biz de dedi burada dedi bir konuşma hazırlığı yapardık. Haber verilmemesi dedi enteresandır dedi. Orada hemen böyle bir ağız oyunlarıyla e, gönül almaya çalışıldı ama ben hani o gönlün alındığı kanaatinde değilim.
Hı.
Dolayısıyla e, burada e, hani Özgür Özel'in ve İmamoğlu'nun pozisyonunu Cumhuriyet Halk Partileri iyi değerlendirsin. Çünkü gerçekten e, hani baş hangisi, lider hangisi, bu konular artık iyice birbirine girişti ve karıştı.
Hı.
Ve önümüzdeki günlerde daha sancılı günler yaşayacak diye düşünüyorum Halk Parti'nin.
Peki.